Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sakın düğmeye basma oynuyoruz. Bugün yanımda Eymen var. Ama düğmeye bastılar bile. Düğmeye basma, ay düğmeye basma derken düğmeye bastılar bile. Ve Eymenler öldü. ikiye iki atıyoruz. V S atıyoruz. Ve bu çok noob. Yani bence bu çok kolay bir oyun.
Oğlum ben bir baktım. Beni bir anda bir itiyor.
Bu!
Nereye gitti dedi.
Korktum.
Bir baktı beni.
Aa öldü. Ölecek. Lan oğlum bir tek ben kaldım. Ha yok.
Üç kişi.
Ben bunları çarptığımızda ölüyor sandım. Ama ölmüyormuşuz. Yeni bir şey öğrendim.
Hayır o.
Oğlum bir iki, ay, iki kişi kaldı. Ben, ben, ben kazandım, ben kazandım.
Onları çarp.
Bir tek ben kazandım. Bir tek ben kazandım. Ne oldu? He, ilk turdan kazandım kardeşim.
Lan oğlum oyun
Butona basamadım. Aa, obi diyor.
bilgisayar kasıyor. Obi obi ama
Oğlum obiler çok kolay oluyor ya. Oh!
o bile kolay
Lan oğlum beni sola kaydırdı bu. Bu beni sola kaydırdı.
bilgisayar bilgisayar kasmasa geçebilirim. Bilgisayar kasıyor şu anda.
Beni bir anda sola kaydırdı ama neyse. Çok da fifi. Ben, ben bundan devam ki. Bu çok kolay.
Bu kolay da ben bunu da geçemem. Bu bilgisayar çok kasıyor.
Düşüyordum.
Telefonda olsa geçerdim de. O yirmi sekiz saniye var uçmamız.
Kazandım. Ben bir tane daha yapacağım ya parkur zor olandan. Oo.
Ben de geçtim. Lan
Oha bir tane daha bitirdim. Bir tane daha obi bitirdim.
ben geçtim arkadaşlar da bana kazandı demiyor.
Hayır şey diyor, snowman yap diyor. Ha bu arada ilk ben bastım. Oha sel yükseliyor.
Oğlum siz benden nasıl hızlı gidebiliyorsunuz?
Oğlum ben şu anda en öndeyim. Lan oğlum boşuna parkur prosu olmadık.
Deniz paran kaç oldu ama?
Param hayvan gibi.
Kaç?
Boş ver bakamam. dört yüz on üçmüş.
Benim seksen ben kazanan.
Bitirdim, ilk ben bitirdim. Maşallah bana.
Aga bilgisayar kasmazsa kazanabilirim de.
İlk ben bitirdim.
Aga arkadaşlar bu Ben bu oyunun adı şey Don't Press the Button.
Dedim ya butona sakın basma diye.
Yani ha şey e, bunda altı
Ha bu videoya kaç like gelsin?
yedi.
Tamamdır, yedi like gelsin arkadaşlar. Eymen'i de duydunuz.
Arkadaşlar bilgisayar kasması kazanırım.
Ya bir
Gerçekten oğlum ben bunlarda iyiyim. Ben bunlarda iyiyim normalde. Hatta ben bunu hiç canım gitmeden
soydum, soydum, soydum.
kaçman gerek.
Kaç diyor.
Ben öldüm çünkü ben geçerken canım bir anda değmeden bile azaldı. İlk başta azaldı. Misal değmedi, değmedi.
Kaçtım, kaçtım. Kazandım. Bankayı soydum. Aferin bana. Oğlum bu arada parkurda tek bitiren ve ilk bitiren bendim. Bankayı da ilk bitiren benim. Çok kolay oğlum.
Aga senin bilgisayar ka- benimki kasıyor.
Ya kassa bile bu bir bahane değildir kardeşim. Demek ki beceriksizsin ve geçemiyorum.
Sen bunda oynasan geçebileceksin sen.
Bu arada ben kassa da geçerim. Ben de kasma bir şey fark etmiyor.
Aga emin misin?
Eminim.
Aga kasıyor, sen senin döndürmediğin yerlere.
Bloxy Cola. Bloxy Cola.
Bak benim yerimde yerimi çaldılar ya. Benim yerim var.
Bloxy Cola. Bloxy Cola içiyorum. Bloxy Cola içiyorum. Bloxy Cola içiyorum. Kazandım. <laughs>
Kayalardan kaç.
Kaya. Sevmem.
Deniz yine az önceki gibi.
Mama. Ma. Mamako be. Dur. Hı.
Cana gitmeyen kişi benim büyük.
U. U.
Aa!
O. Üç kişi. Bir kişi. İki kişi.
Kafama düştü. Ben çok şomar.
Kardeşim çok kolay. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar altı yüz doksan iki lira.
Lan oğlum ben bir de Bloxy Cola içiyorum burada, söyle.
Yok yok da. Lazerler doş geldi. Bak bilgisayar kasıyor diye mi bu geliyor? Bak basılmıyor.
Oğlum bu kolay bu arada.
Kolay da bende hala siyah ekran var.
Geçtim.
Abi,
Oğlum.
bende siyah Ekran çıktı. Görmedim ki engellediğini.
Bir şey söyleyeyim mi? Bloxy Cola içmeseydim, elimde Bloxy Cola olmasaydı geçiyordum. Bak var ya bak Bloxy Cola içiyorum ya bak elim böyle duruyor. <laughs>
Yok skolayla ne alakası var?
Hayır bak Bloxy Cola içersen şey oluyor yani Bloxy Cola içerken elim böyle ileri doğru duruyor, ondan elim çarptı. <laughs> Elim lazere çarptı bu arada. Ay, videoda görünür. Elim çarptı lazere. Ee, bitti. Bastır bastır bastır. Ben bastım. Ee, düşme diyor. Kardeşim buraya gel. Kardeşim küp üç yüz altmış derece. <laughs> O nasıl ses? Bir daha çıkarsana. Dur. Tersine dönüyor.
Selamünaleyküm. Burada çıkılmaz yoksa düşersin. Burada çıkacaksın. Deniz kutunun içine girdi.
Oğlum sen de kutunun içindesin. Iıı, ne oluyor? Oğlum bu...
Kutu manyak.
Aa!
Kutu manyağı.
Aa! Oğlum çok hızlı gidiyor.
Kutularda en iyi ben.
Çok hızlı. Oğlum çok hızlı. Ma! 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 Ma!
Ne oluyor Deniz?
Ah! Ah! <laughs> Ölüyordum. Ölüyordum. Ben bastım.
O bilgisayar çok kasıyor. Ne oluyor?
Amen mi?
Bu okey. Aa nasıl düştüm? Aa bu doğulmuyor bunda.
Oğlum bu arada bu çok kolay. Evet biz bitirdik. Biz bitirdik. Biz bitirdik kardeşim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. yetmiş bir abonelik, yetmişe düştük. Niye abone olmuyorsunuz lan? Neden abonelikten çıkıyorsunuz lan? Abone olun lan. Abone olun. Hedefimiz yüz. En az. <coughs> Neyse yani sonuçta kazandım. Buradan arkadaşlara abone olmalarını söyleyeyim.
Bunu
Aferin. <laughs>
yoksa bas. Yoksa evinizi basarım.
Yoksa evinizi basarım diyor. İddialı.
Ben bastım yine.
Bilgi, bilgili. Ben bilgiliyim dostlarım. Dostlarım ben bilgiliyim. Artık üniversiteden mezun olduk dostlarım. <laughs>
Bana niye cap vermediler?
Çünkü sen kelsin.
Oğlum hile ya bu.
Ay yanan binadan kaç diyor. Bina yanıyor.
Hayır oğlu, oyun kasıyor manyak.
Bina yandı.
Siz gidin orada merdivenlerden aşağı inin, yukarı çıkın. Kesinlikle burada dev gibi deliği görmediniz.
Bu arada ben aralıksız butona tıklıyorum şu an.
Niye? Sen kaçta
Oyun bittiği gibi butonu ilk ben basacağım.
mi?
Bas bas bas.
Hayır.
Gaz gaz gaz. Ah, böğrüme böğrüme bayrak soktu. Ah.
Öldüm ya.
Ben bastım.
Kazandın mı Deniz?
Zaman durdu.
He? He? Deniz sen ne? Sen bir daha basma düğmeye. Donmaktan kaç, sonuna kadar git. Kaçın! Kaçın, donacağız yoksa kaçın. Senin kucağına geliyoruz dinozor dede.
Ya oğlum bir git ya.
Senin kucağın.
Ya oğlum ya sona kadar gelmiştim.
Ya ne oluyor oğlum?
Dedecik.
Üf, püskürtüyor. Sen bir daha bana püskürtürsen senin bıyıklarını kıpırdayamıyorum ben.
Ya oğlum ya.
Oyundan attı beni.
Ya oğlum bak sona kadar gidiyorum var ya.
Oyundan attı beni.
Ya oğlum bak sonuna kadar gidiyorum.
Arkadaşlar bravo. Oyundan attı beni. Bravo. Roblox senin.
Arkadaşlar Eymen'i oyundan attı.
Roblox ne yapıyorsun Roblox?
Kazanacağım. Yeti. Yetis ketis betis. Evet. Ne?
Sen bizim gece üçte çektiğimiz videoyu attın mı YouTube'a?
Daha değil. Daha onu açacağım.
At oğlum, o eğlenceli Tower of Hell. Arkadaşlar bu arada sizin için gece üç buçukta saat ondan üç buçuğa kadar Tower of Hell oynadık.
Yani saat ondan üç buçuğa kadar oynadık ama saat bir gece üçte falan videoya başladık. Oğlum burada şu anda buzlardan diken de okey. O ne bu? <laughs>
I can't be you super bad, can't be you super bad. Da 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 da.
Burada kimse bana dokunmaz bence.
Hmm, bunu
Evet, şu anda kimse bana dokunmuyor arkadaşlar. Ben burada gayet rahatım. Köşelere geçtiğinizde kimse size dokunmuyor. O
Arkadaşlar bu arada eğer yanımızda yarın telefon olursa yani Deniz gelemeyecek.
koş koş koş.
Arkadaşlar eğer yanımızda telefon olursa bir sonraki hafta internet kafede oyun oynayacağız.
Ne dedin?
O, diyorum ki eğer e, şey bir sonraki hafta yanımıza telefon alabilirsek e, şey yapacağız. İnternet kafede e, oyun oynayacağız. Ya Roblox ya da başka bir oyun.
Lan oğlum, internet kafede oyun oynamak ne alaka?
Onun daha iyi. Oradaki bilgisayarlar arkadaşlar bu arada yedi buçuk terabaytlık bir alanı var ve hiç kasmıyor. Orada hem oynayınca grafikleri fulleyince gram kasmıyor. Telefon alabilirsek orada videosunu çekeriz.
Ya bence gerek yok. Çünkü orada O B S Studio yok. Mal telefonla mı çekeceğiz?
Telefonla çekeriz video. Arkadaşlar sizce sıkıntı var mı? Bence yok.
Arkadaşlar ben burada bir cacık anlamadım. Bu adam niye minik?
Ee, arkadaşlar isterseniz bakın arkadaşlar isterseniz yoruma yazın. Bir sonraki hafta internet kafede çekelim. Hem sadece Deniz ve ben değil. Deniz, ben, Enes, belki Mert, belki Kadir. Enes, ben, Deniz, Mert belki gelir, Kadir belki gelir. Bir video çekeriz ve süper olur. Ve Deniz eğer Roblox oynarsa biz de biraz Roblox gireriz. Ondan daha sonra da biz Valorant oynuyoruz. Deniz Valorant sevmediği için e, Roblox oynuyor ve
Ben Valorant oynamam. Roblox oynarız.
Biz Valorant oynuyoruz ama ara, biraz da Roblox gireriz yani. Biz kaç haftadan beridir internet kafeye gittiğimiz için biz Valorant'a alıştık bayağı.
Ya arkadaşlar isterseniz bilgisayara yüklerim, Valorant videosu çekeriz, orada sıkıntı yok.
Hep Valo oynuyoruz. Aga ben yükledim geçen gün. Çok pis kastı, yüklenmedi. Yani yükledim. Ondan sonra bir yirmi dokuz gigabaytlık bir şey istedi benden.
Ee, bence yavaştan videonun kapanışını yapalım.
Bence de.
Evet arkadaşlar, eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız veya düğmeye basma dört, yani sakın düğmeye basma dördü istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve bay bay. Abone ol.